Kendi aldığında.
Yani. Mesela şu en baştaki Kaos Yasin, Yasin abi bize mesela yirmi bin T L bağış atmış.
Sana gelen farklı.
Belek İso on yedi bin T L. Recep on bin T L. Öyle öyle aşağı iniyor. Ondan sonrası yok. Ondan sonrakiler bin T L'likler.
Tam üstümüz dört kişi.
Ne kaç dört?
Sami yanımız önümüzde var iki.
Kaç dört?
beş, altı, yedi. Hadi in artık aşağıya.
Bende silah çıkmadı burada. Arkaya iniyorum.
Silah yok, silah yok. Yok önümde silah, geri kaçtım. Bomboş adamlar aldılar arka
Topuk Mami.
Tamam, sessiz, sessiz, sessiz.
hangarı. Topuk topuk topuk.
Vektörüm var.
Gel Serdar bana.
Koşuyorum abi.
Mami o gelenlere vur.
Dur kanka dur.
Gel bana gel.
Yanındayım.
Şurada.
Oğlum farklı iki tim var.
Bir tane daha var.
İki kişi var orada, iki kişi.
Ee, bana oyna.
Vektör mermisi.
Uzi'yi salın bari, Uzi Uzi.
Ortaya oynuyorum.
Abi,
Dur yok silahım yok kardeşim.
Bekle bekle bekle.
a- abi çok az mermim
Bekle.
Bekle.
var ama geliyorum.
Sal arkayı sal.
Arkada da var.
Sal sal, arka bot galiba.
Saldım aldım. Yürü ön tarafa.
Bir şarjör mermim var abi.
Mermim dört tane sadece.
İnfa... Oo, başkasıymış.
Onu bari alay.
Pardon, pardon, pardon.
Neyse sıkıntı yok Serdar. Yapıyor mu sporu yoksa adam vuramayacağım. Neyse onu da almayayım. Belki bunu alırım. İyi al.
Ha, mermi lazım mı beş elli altı?
Yok teşekkürler.
Girdim içeri, burada bir sürü mermi var, gel. Orta bina boş. Bana bina boş. Hiç ses almıyorum.
Soldan oynuyoruz.
Satıyorum.
Benim bir tık yelek bulmam lazım. Yeleksiz geziyorum şu anda tam olarak. Buldum, tamam oyna.
Burada da var.
E kimse kalmadı.
Oynadım.
E, yok kimse.
Sağ şurada silah sesi vardı. Bot değildi.
Oynadım işarete doğru.
Burayı lootlamışlar önümü. Şurayı da lootlamışlar.
Abi hiçbir şey yok ya. Nasıl Fatih Ligi ya?
Gel abi. Bu tarafta var adam ya.
Ben Muni Veysel Açar teşekkür ederim, kesene bereket.
Yok herhalde ya. Var mı?
Gökhan Bulut eyvallah. Çetin Kaya, Berat eyvallah arkadaşlar, kesenize bereket.
E
Burada bir buggy var. Buggy ile çıkalım mı hızlıca rush?
Sanırım yok.
Var var. Burada birileri var ya. Şurada silah sesleri vardı.
Allah ben buggy'yi aldım, rush'a çıkıyorum.
<clears throat> Paradise doğru o zaman ilerliyorum ben de.
Abi kitim var mı hiç?
Var abi bir tane. Ne oldu?
Tamam o zaman. Vereyim diyecektim.
Gidiyoruz abi seriden. Biz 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 adam aramaya gidiyoruz kanka.
İki, iki zırh var.
Boto vur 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 boto.
Arkamda.
Aa.
Adam mı var?
Var var, gelin tepeye.
Aynen aynen. Yaraşta.
Can basıyorum abi.
Koşuyorum, az dayanın.
Sağ.
Geri gel.
Öldüm.
Safe oyna, safe oyna, gösterme.
Soldan gel abi.
Öldüm öldüm. Oo. Farklı iki üç tim var.
Çok kötü denk geldik ya. Aynen.
Ben bu aradan sıyrılıp kaçıp gidebileceğimi düşünüyorum nedense.
Gidiyoruz biz.
Hadi beyler.
Hadi kanka. Ha kaptan dümdüz koş kanka.
Koşuyorum.
Şu ağaçtan alırsın beni.
Yanımda var.
Ama acele etme. Ali buraya oyna Ali, bırak orayı işte.
Tamam sessiz.
Gel kaptan. Kaptan aşağıda lan, altında.
Kaptan sonra hızlıca.
Koru bizi. Gazi gelebiliyor musun buraya?
Gazi orayla savaşmayıp şuradan dolaşıp gelsem var ya.
Buraya gel, buraya.
Geliyorum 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 geliyorum.
Tamam.
Sessiz yanıma
Tam önümüzdeki sistene.
Kaptan hemen bana koşar mısın?
geldi, dib, dibime geldi.
Hemen bana koşar mısın?
Koş koş Serdar'a koş direkt. Serdar'a koş direkt.
Koşayım, koşayım.
Geliyorum ben geliyorum.
Düşürdüm orayı, koş Serdar'a.
Hemen hemen.
Ya tutuyorum, açıkta durmuşsun ama açıkta bak bak bizi nereye çektin ama şu an.
Ka ca ca.